Emeği var.
Katkısı var.
Antrenör olarak ve gerçekten Türk yağlı güreşinde, Türk güreşinde özellikle Ata çok disiplinli bir çalışma yapan. Biz hangi şampiyonaya gidersek Avrupa, Dünya, Olimpiyatlara bir bakardık böyle bize bir dosya hazırlamış. Güreşlerin performansı ile ilgili bize dosya verildi. Allah ondan razı olsun. Ata kardeşimize de sevgilerimizi iletelim.
O da evet, selamlarımızı iletiyoruz. O da bir mesaj yazmış. Şahin Hopur'un biraz önce açıklamalarıyla beni heyecanlandırdı diyor. UVV ile konuşuyoruz. Karakucak Dünya Şampiyonası için ve Minik Yıldızlar Güreş Ligi'ni başlatacağız demiş. Bu iki konuyu çok önemsiyoruz diyor. Türk güreşi adına bu iki konuyla ilgili neler söylersiniz diyor. Sevgili Recep Tosun'a soralım o zaman ilk olarak. Öncelikle Karakucak Dünya Şampiyonası. Bu beni de heyecanlandırdı.
Bence çok önemli çünkü dünya minderlerinde, Avrupa'da, dünyada ve olimpiyatlarda altın madalyalar kazanmış, İstiklal Marşımızı dünyaya ezberletmiş ve Ay Yıldızı al bayrağımızı göndere çektirmiş birçok yıldız isimlerimiz Karakucak kökenliler. Yani Karakucak altyapısından yetişmeler. Dolayısıyla ben Karakucak güreşlerinin Türk güreşinin anası ve atası olarak kabul etmekteyim. Birçok isimleri dünya minderlerine kazandırdı ve bu cümleden olmak üzere de 24-25 Ağustos günü Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet tarihinin en önemli Karakucak organizasyonu Ankara Keçiören Er Meydanı'nda olacak. Bakın 2 gün sürecek ve 2 gün içerisinde 3 kategoride yıldızlar, gençler ve büyükler olmak üzere Karakucak'ın Kırkpınarı bir milat olarak senin de söylemiş olduğun gibi çok çok büyük bir atılım olacak. Çok çok büyük bir organizasyon olacak ve o organizasyonda inşallah önümüzdeki yıllara sirayet ederek o uluslararası anlamda güçlü bir donanıma sahip bir Karakucak güreşleri planlanabilir.
Çok güzel yani bunu dünya şampiyonası yapmak, Karakucak bizim kendi öz sporumuz. UVV'nin Dünya Güreş Birliği'nin bunu dünya şampiyonası yapması müthiş bir şey gerçekten.
Kabul etmesi.
Şimdi Recep'in söylediğine aynen katılıyorum. Bakın mesela şu anda Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı olan Şeref Eroğlu, o da Karakucak'tan geldi. Kahramanmaraş'tır.
Evet.
Bizim Sabahattin Öztürk, Sivas'ta, hepsi Karakucak'tan geldi. Ondan sonra Mahmut Demir, Olimpiyat Dünya Şampiyonu güreşi. O da Karakucak'tan geldi.
Yaşar Doğu merhum, Taha Akgül, Celal Atik, Adil Candemir, Nasuh Akar, Ahmet Ayık.
Ya, onlar hepsi Karakucak'tan, yani Karakucak'tan, Karakucak Türk güreşinin menbaı, kaynağı. Yani o kaynak olmadığı zaman daha sonra buna güreş eğitim merkezleri ilave oldu. Ama Karakucak'ta bugün bizim Şahin Hopur'un başkanlığını yaptığı o geleneksel güreşleri gerçekten Türk güreşine büyük hizmet vereceğine inanıyorum. Hatta federasyonumuz şöyle de bir karar aldı. Minderde dereceye girenler dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu olanlar da direkt yağlı güreşte baş pehlivanlıkta güreşme hakkını verdi. Yani bir anlamda da minder güreşi yağlı güreşe de kaynak olmaya devam edecek.
Özellikle bu yıl 31 Ağustos'ta da Türkiye Karakucak güreşleri Sivas'ta yapılacak. 31 Ağustos Cumartesi günü Karakucak güreşlerinin Türkiye Şampiyonası Sivas'ta yapılacak.
Hamza Yerlikaya Sivaslı.
Bir efsanesin sen yağlı güreşte. Seni
Ahmet Ayık Sivaslı.
zor bir pehlivan.
Taha Akgül.
Sabahattin Öztürk Sivaslı. Yani birçok şampiyon oradan yetişti. Orası da Sivas da çok önemli bir güreş kaynağımız.
Bedenip geçilmez. Surdur pehlivan. Allah Allah. İllallah. Muhammedür Resulullah. Başaltı çeyrek final pehlivanlarımıza. Alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Evet, kura çekimlerini